Kalk hadi, adam çıktı evden. Savaş evden çıktı başkanım, takipteyiz.
Her adımını izleyin. Hepsini de benimle paylaşın. Orada gibi olmak istiyorum.
Hedef kahve dükkanına girdi.
Bu kadar rahat olamazsın. Bir şeye güveniyorsun. Ama ben göremiyorum.
Gidelim.
Günaydın.
Günaydın. Hedef yuvaya girdi başkanım.
Tamamdır. Fiziksel takibi bırakın. Gerisi bizde.
Anlaşıldı.
Korkuttunuz başkanım.
Biz korkması gereken tarafta değiliz Savaş. Doğru değil mi?
Çok şükür başkanım. Öyle bir anda karşılaşınca demek istedim.
Bu aralar çok fazla kahve içiyorsun. Zararlı.
Peki başkanım.
Selen iyi mi?
İyi.
Bu kadar mı?
Daha fazlasına müsaade etseydiniz daha fazlasını söyleyebilirdim.
Selen'in güvenliği için gerekli olan şeyler bunlar.
Onun yanında olmam ona zarar vermez.
Ya da sen öyle sanıyorsun.
Sizin de yanınızdayım uzun süredir. Zarar gördünüz mü?
Sevdiklerini koruma konusunda gayet iyisin. Doğru. Ama Selen'in durumu istihbarat için çok özel.
Sizi sevdiğim için değil, vazifem olduğu için koruyorum.
Bunu hatırlatmanız çok iyi oldu Altay Bey. Nitekim ben o maksatla söylemedim.
Hangi maksatla söylemiştiniz?
Başkanım. Dün geceden beri saatlerce sıcak takip, ses dinlemesi, onlarca fotoğraf, binlerce dosya incelemesi. Hiç iz yok. Yani adam hiç açık vermiyor. Her adımını hesaplayarak atıyor.
Çünkü o da bizden biri Uzay.
Hayır. O bir hain.
Evet öyle. Ama onu biz eğittik. Nasıl saklanması gerektiğini biz gösterdik. Nasıl görünmez olacağını biz anlattık.
İyi de bu şekilde neyin peşinde olduğunu anlayamayız.
Sabırlı olmalıyız Uzay. Nasılsa bir açık verecek.
Aradığımız şey burnumuzun ucunda ama ben göremiyorum.